Abi ne yapayım ne? He?
Ne bu, spatula mı?
Bu spatula. Bunu boyacılar kullanıyor. Duvar sıyırıyor abi bununla.
Salih Usta'nın eski mesleklerinden birisi de bu arada onu açıklayalım.
He. Elimden var, boya da gelir abi, boya yapabilirim.
Mala, mala da kullanırsın. İyi mala vuruyormuşsun.
İyi harç yaparım. İyi çalışırım abi. Çok amallık yaptık, amalilik yaptık baba. Tarla çalıştık.
Spatula, mala hiç affetmem de.
Çalışmanın ayıbı yok baba. Ne iş yaparsan yap, yeter ki çalış.
Hakkıyla yap.
Evet, hakkıyla yapacaksın tabi. Bu da domates salçası koymuyor diyenlere gelsin baba. Al baba. Bu benim özel sosum. Sütlü, tereyağlı, domates soslu mercimek çorbası bu baba.
Dur.
Salçayı gördük. Süt nerede?
Bak, bir de süt gelsin o zaman lan baba. Bak hele, nerede o? Kim o baba lan? Adam yaşayan efsane oldu. Adam görülmeden kahraman oldu baba lan. O süt koymuyor diyeni bir türlü bulamadım baba. O sosa süt koymuyor diyen her kimse onu bulacağım. İbretli alem için onu bulduğum yerde ona böyle süt banyosu yaptıracağım. Haberi olsun. O adam bulunacak. Bu benim özel sosum baba. Şimdi süt tamam, salça tamam, tereyağı tamam. Eksik olan ne kaldı baba?
kırk sekiz.
Benim kırk sekiz çeşit baharatım kaldı baba.
Saymayı öğrenelim. bir.
Evet, öğreteceğim, öğreteceğim.
bir. iki.
Sen dur burada.
kırk altı. Nerede kırk altı nerede?
Sen orada kal. Bak baba, burası bir iki.
Heh.
Şimdi buradan attık.
Kimyon geldi.
Hı, var mı hayatında sen böyle bir kimyon? Bak hele, altın sarısı bak hele.
Vallahi kokusu güzel. Ona bir şey diyemem. Kokusu güzel.
Altın sarısı.
Buraya geldi.
Sen de gel kardeş buraya.
Hı. Bu da kire, kiremit tozu.
Zaten ne varsa, ne varsa kiremit tozu mu?
Kiremit tozu.
Alın kokuyu, alın kokuyu bak hele. Burada ne varsa burada var. Hindistan'dan, Pakistan'dan da getirttirdim, bunun içinde var. Tamam mı abi? kırk sekiz çeşit baharatın kırk altı çeşidi burada baba.
Ölçü ölçü yok. Neye göre ölçü?
Ölçü ölçü usta işi o. Tamam mı? Onun ölçüsünü usta ayarlar, usta bilir.
Bu da benim.
Bu da benim sütlü, tereyağlı, kırk sekiz çeşit baharatlı özel sosum baba. Yiyenlere afiyet olsun, yemeyenlere de nasip olsun baba.